Ay, belim ağrıdı. Herkese merhaba arkadaşlar. I am from Global Sit Down Dog ve ben Gamer Yunus. Yat lan aşağı. Yat. <laughs> Just power her zaman. Power her zaman. Bu ne lan? Takas teklifi geldi. Ne oluyor abi? Aha, takas teklifi. Yanıt ver. Bu ne abi? Onayla. Takası kabul et. Güzel. Yani. Nereye gitti bu? <laughs> Sit on door. Bu arada bir şey gördüm. Ee, bir adamın biri var. Fight. Ding. Yorum gelmiş. Yoruma bakalım. Bu şahıs Counter Strike iki oyununda hile yapmaktadır. Birden fazla hesabı vardır. Ve hile yaptığı videoları YouTube Gamer Yunus adlı hesabında paylaşmaktadır. Sevgili Valve, yani Valve ekibi, lütfen bu adamın hesaplarını banlayınız. İyi günler dilerim. Hileci, kurusu, velet globalde çıkmış. YouTube hesabını milyon tane hesaptan hile açtın. Çocuğu, minik he, kurusu, çocuğu, rap, cheater. Report him, frustrated fruity fighter. Ağlama, oyna. Ağlama, oyna hadi.
Ağlama hadi oyna.
<laughs> Ağlama, oyna. Ağlama, oyna. <laughs> Hadi ağlama, oyna. <laughs> Ağlama, oyna. <laughs> Öncelikle arkadaşlar Sirius'un sitesine giriş yapıyorsunuz. Sirius'un sitesi duyuru kanalında hemen şurada bulabilirsiniz. counterx nokta com tıklıyoruz ve Sirius'un sitesi açılıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sitesi fight. Bazı arkadaşlar da site açılmıyor diyorlar. Arkadaşlar sitenin sonunda bir şey almayacak. Yani counterx nokta com nokta tr tıklıyorsunuz ve giriş yapıyor. Counterx'in Discord'u burada. Ve hileyi indiriyorsunuz. Siteye üye oluyorsunuz. Hile legit hiledir. İndirdikten sonra da yönetici olarak çalışıyorsunuz. Eğer detaylı kurulum istiyorsanız bu videonun hemen açıklama kısmından detaylı kuruluma erişebilirsiniz. Ve videosunu izleyip sekiz on dakikalık video ve de Fighter Gator'ı. Herhangi bir tuşa basın dedi. Bastık. Tabii ki de site açıktı. Bakın siteler açıktı zaten. Giriş yap dedim abi.
Girdi. Bakın. Bekliyoruz abi. Çalıştı. Ve her şeyi kapatıyoruz. Oyuna geçiyoruz. Okey. Aktif. Çalışıyor. Envanter ögelerine bakalım. O da fighter'ı, gator'ı, shater'ı, da var getter. Ya hiç çoktan iyidir abi. Güzel. O parça operasyon ve parçalamış. Oh yeah. Ağlama oyna. Ağlama oyna. <laughs> Hadi ağlama oyna. <laughs> Çağıralım. Bugün farklı bir şey yapacağız. Bir basit eğlence oynayalım. Bakalım basit ile eğlencede de hile var mı? Globaller var mı? Evet, tabii ki de kızlar var mı? Kızlar. Kızlar, kızlar gelen mi? Ich could fighter. Get fighter.
No.
А, хорош, ебать. Я с моликом такой дрочу.
No. No.
Hello team. I am for fight, get a perfect fight. I am from global and sit down dog.
No. Nein.
Auf gar keinen Fall.
Что с войсом?
Nein.
Bro, halt's Maul.
Ого.
Da.
Deutschland an allen Fronten.
Äh, Privet, Privet, Privet.
Немецкая сучка.
Uh, I am from global ve sit down dog fighter.
Я ебу немецкая сучка.
Понял, понял.
За мной пошел.
Хорошо.
Mid mid hi short hi hi hello ha ha. Oha, silah dik durdu lan.
Блять. Ненавижу Сьюспа.
Gel. Silah dik durdu lan. Top mid. And shorto. Ah, nice get a fighter. Hepsini vurmayacağım ya.
Бля.
Kız mı lan bu? Oğlum.
Allah Allah, ben daha kimseyi izliyorum.
Ya kardeşim, I am from global ve sit down dog.
O kadar.
Ya silahlar fena bu arada yani, tanesi herhalde bin beş yüz dolar yapıyor. <laughs>
В смоке нет смысла. Что ж такое?
Но.
Short and lower and mid fighter G T.
Lower.
Short, short.
Fast.
Go A.
Fast info.
A, for B. Maybe A. One A F K.
A A. B B.
Okay, go B, go B, go B.
А их двое. А, их двое.
Oh, eski hareketi var.
На Б?
Давай, полети.
Nice.
Справа.
Nice. Defuse, defuse.
Не успели, не успели, все, пизда уже.
Ah. Çözemedik ya abi adam. Defuse, no get fighter.
А,
Падар баллон, мой пердачок.
Nice, nice, good job. Nice headshot photo.
Не лезьте вы так сразу.
рад.
Hep body atmaya çalışalım ya da kafalara mı sıksak?
Да забудь меня, я
<laughs> Sit down dog. Short rush. Aga bizim takım niye hemen ölüyor ya? Kardeşimi öldürmüşler. Kardeşim. Huda!
А,
Ne ya?
Senin ağzını.
I am from Global Sit down dog. Yat lan aşağı. Yat.
э, сухую про.
Hepsini vuruyorum arkadaşlar, okey. İşte bu olsa hepsini vurdum. Nice team time. Hepsi bende.
Тут геймер Юнус хуево выиграет.
Nice.
Конечно же, два.
Oğlum Asimov'u bana baştan versene.
Читер, guys.
Full long. Yes, I am full cheater. Nice fight G T.
Окей.
Дебил.
Oğlum long rush bro fighter.
Под гранат.
Duymuyor ki beni. Duysa söylerdi. Bu roundda ölürlerse arkadaşlar diğer round hepsini vuracağız. Asimov oynatıyor bu arada. Yani C S G O'da skinler güzel.
Пачка.
Yani elindeki skinlerin yani şekilleri bizi oynatabilir.
Кого пачка?
Ve de bu yüzden Fighter'ı G T'ri.
Short, short, short.
Short fast info'yu verdi bizim arkadaşımız. Short dedi. Ve short'tan gidiyorlar. Side'da ses aldılar.
Two short.
О, у них оба чела почему-то без
Nice.
Вас, э,
пачки.
Nice team as a fighter. Oraya bir scope koysa beklese alır.
Они, они без си четыре, кстати. А где си четыре валяется?
Nice. I am not çitiri çitiri kitiri kitiri fitiri. Eli çok yavaş bu arkadaşın. Uyuyor. Güzel. Nice. Good job everybody fighter. Getir shortlara fighter'a.
S.
Yat aşağıya lan X-Men Satan Dog. Geliyorum bekle, ecelin olacağım. Asimov ver lan bana. <laughs> Bana bak. Oğlum.
Sesin hiç gelmiyor. Ya pingli galiba.
Tamam şimdi konuşayım. Asimov nereye gitti oğlum? Asimov nerede?
Çaldı biri ya.
Helal lan sana. Hile misin oğlum sen?
Hile ne arar bende ya?
X-Men yat lan aşağıya. From Global ve Satan Dog.
X, читер. Плюс
Hey! F two. Nice team. Thank you very much.
one.
Thank you.
One.
Abi Asimov yani her şeyi Asimov almışsın ya. Farklı bir şey yok mu ama Asimov artık eskide kaldı be dostum.
эф два, эф два, эф два, эф два.
Eski.
А ты какого хуя говоришь?
Atiko Fatiko.
А что он такого сделал?
Он читер, ты понимаешь?
Он читер? А,
Везде
I am nothing cheat bro.
погоди. А...
I am nothing cheat. I am from global.
видно голосование.
Чит, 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 чит.
Nothing cheat bro.
Да, у него YouTube с читами.
I am perfect number one.
No, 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 bro, you, you cheats.
Nothing bro. I am nothing cheat. You lol bro.
Yeah, I'm lol, bro, bro.
Его YouTube. Зайди к нему на профиль.
<laughs>
Oh yeah. Basit oğlum, basit oyun. Oyun çok basit.
What the fuck? Хрена ты не сдох.
Basit S G G yat lan aşağı Sitan Dog.
Escape, нажми Escape и вверху голосование.
I am from global ve Sitan Dog.
Вверху голосование, Escape и вверху голосование. И поставь его.
Adam.
Go, go defuse. Go defuse. <laughs>
Хорош.
Hile. İzliyor. İzliyor bu. Çift smoke. Nasıl vurdun lan beni köpek? İzliyor bu arada ha. Çift smoke'tan nasıl vurdu oğlum o?
Gördüm.
Nice team. Mine. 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 Nice. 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 Ağlama oyna. <laughs> Hadi ağlama oyna. <laughs> Hey team, versene borç. X P kasmak için girdim bu oyuna ben.
Yunus ne diyorsun lan Yunus?
I am from Global Velocity Dog. Hello team. Hello team. I am from Global. I am from Global. Hey, I am from Global. Aga nasıl bir takıma denk geldik ya? Bu nasıl bir oyun oğlum? Beni atarsanız siz bu oyunu kazanamazsınız. O yüzden beni atmayın lan. Yat aşağıya. Yat.
Bu kadar çok konuşma oğlum.
Efendim?
Çok konuşuyorsun çok.
Abi sen de bir kill almışsın ya. Bırak da konuşalım yani. Baba üç üç kill aldı. Baba.
Ya amına koyayım bir oyun dur ya.
Efendim?
Dur daha ilk oyun ya.
Hadi göreceğiz ilk oyun mu son oyun mu? Hesap yeni senin bu arada. Bir bence ile yüzde yüz ya. Öyle bir şey yok baba. Senin kafana sıkacağım şimdi. Bekle sen, geliyorum lan. Ecen olacak. Safa yazık gel. Efendim?
Kanka bence sende bir hilelik dönüyor ama hadi hayırlısı.
Kim? Ben mi?
Kesinlikle.
Oğlum ben globalim, sen rahat ol.
Ya, bilmiyorum birader.
Yalancıyı sikmiyorlar ya.
Tahmin vuruşu yapıyorum ben bak.
Short.
Tahmin.
Siktir lan. Vay amına koyayım.
Al tahmin.
Kanka yalancıyı sikmiyorlar.
Tahmin baba.
Birader peki bir şey söyleyeceğim. Yalan parayla olsa kredi çekip yine söyler misin?
Al. Zıpladı.
Amına bile koy.
Zıpladı bak. Report et oğlum ya. Cidden. Sıkıldım artık. Kimse report etmiyor beni. Oyun var ya, beni report ediyorsun ya. Hile bitti direkt. Buna haberin olsun yani. Hile yok. Ben hani ben yoksam bu oyunda, oyunda hile yoktur. Karşı bir ve iki hile ama siz beni hile olarak gördünüz. Ben Saadettin Teksoy sokarım.
F bir F bir.
Ah al işte F bir F bir. Vurmuyorum lan adamları, vurmuyorum lan. Hadi git vur. Kaybet oyunu madem öyle. Hadi koş. Hadi.
Kanki ben vurmasına değil elimin alıştırmasını oynuyorum.
Tamam git o zaman, bir kill'i geç artık değil mi? Bir kill nedir oğlum?
Short.
Mouse'a kafa atsan bir kill alır zaten. İzle şimdi nasıl öleceksin. Benim X P kasmam lazım. Info da vermiyorsun. Info versene lan. Short. Hile oğlum bu adamlar. Ya ben hilesem bunlar nasıl beni vuruyor? Ben hilesem. Bu adam beni nasıl vuruyor oğlum? Bak bu adam hile işte. Gördün mü? Onların birincileri hile. Bak şu adam. Bu adam hile. Bu da gelmiyor ya.
Nasıl öldün lan?
Oğlum siz atarsınız diye vurmuyorum bu arada. Vurayım mı istiyorsan?
Lan tamam vur lan, seni atmayacağım. Söz, atmalarına da bırakmayacağım.
Sırf senin için izle, kahve içerek vuracağım. Oğlum adamlar hile diyorum, inanmıyorsun ya. Ha desen ki atmayacağız filan, sabaha kadar vurayım baba. Var mı başka? İzle senin için. Gelmiyor ki, gelse short'ta adam. Nice lan, adam oynuyor baba, adam oynuyor.
Yunus.
Efendim?
Toktamaç.
Yes, Tohtamachi, I am from global.
Hani atmalarına izin vermeyecektin?
Bak tamam vermedim.
Hadi lan. Hadi lan vermeyecektin.
Vermedim oğlum.
Bak vurmuyorum, seni bekliyorum hadi.
Vermedim ben birader.
Tamam. Yok yok vurmuyorum dedim. Hadi sen de vur biraz. Bakalım hileler mi değiller mi izle. Ben sadece sınırları zorluyorum şu anda. Hani adamlar ne kadar böyle hırslanacak. Anladın mı olayı?
Kanki nereden satın aldın?
Kendim kullanıyorum, kendim dağıtıyorum, kendim yaptırıyorum ve de gönderiyorum. Ve de sit tok.
Anlamadım.
YouTube Gamer Yunus. Oradan Discord'uma gel. Sunucu sahibiyim. on dört bin üyem var bu arada, haberin olsun. Discord'umda. Discord kullanmayı biliyor musun?
Yok kanki bilmiyorum ya.
Oğlum dalga mı geçiyorsun oğlum sen?
Saçmalama ya.
Discord'u da kullanmayı bilmiyorsan bilemem. Discord'u kullanmayı biliyorsan YouTube'da hemen açıklama kısmına gel. Videolarımın açıklama... Lan beni atıyor. Attırmayın oğlum beni. Attırmayın. Tamam teşekkür ederim. Lan sırf X P için geldim. X, X P kasıp kutu alacağım ya. Ses aldım dur. Aldım sesini. Ses aldım dur. Ses aldım. Ses, sesi aldık baba. Adam long'da. İnce keseceğiz. Bir tane flash. Arkanı dön. Şurada adam. Sesini aldım. Bak izle. Uf! <laughs> Sesini verdi. Bak burada osurdu bu. Yaptı. Baba yat aşağıya. Sit down dog. Sakin. Bir kahve içelim. Bu arada Bastelenci diye sıfır ban yiyorsun, haberin olsun. Olsa oyundan mı çıktın? İlk videolarım var ya benim YouTube'daki. Yani bundan üç dört ay önce sadece Ölüler Gölü'nün ikini koyuyordum biliyor musun? Ve on iki yaklaşık iki ay boyunca kullandım. No Prime hesaplarla. Gizliden kaçıyor bir de.
Kanka şortta adam var mı şortta?
Var var, girdi bir tane geliyor. Low H P. Girdi girdi girdi, short'tan geliyor. Site'a geliyor. Şu, şu. Arkaladım. Oğlum. Ya sen, senin öcünü almazsam adım bak izle. Sırf senin için. Kardeşimi kimse vuramaz lan. Neredesiniz oğlum siz? Ah nerede bunlar? Ha, şu, senin için izle, senin için. Sırf senin için izle. Sesini aldım. Sırf senin için izle. Sırf senin için biliyor musun? Benim kardeşimi kimse vuramaz lan. O benim kardeşim. O benim kardeşim lan. Hepimiz teröristiz. I am from global. Yok lan biz polismişiz oğlum, ne teröristi lan? <laughs>
<laughs> Ben dedim ki ne diyor acaba?
O kadar çok terörist vuruyorum ki kafa gitti, anladın mı? <laughs> Kardeşim ben böyle vurmasam var ya siz bu oyunu kazanabileceğini mi zannediyorsunuz ya? Kazanamazsınız ki. Oyun G G.
Kanka attırmayacağım bunları sana da. İnşallah atmazlar ya.
Tamam. Attılar.
Orbu çocuğu orbu.
Ağlama oyna. <laughs> Hadi ağlama oyna. <laughs>
Ağlama hadi oyna.